Allah'ım ne olur aklıma geleni aklımdan al ya Rabbim.
Anneciğim o. Anne yazdıklarımı mı okuyorsun? Ya ne oluyor?
Sonay, yavrum Allah'ın aşkına. Kulun kurbanın olayım ya şuracıkta öleyim ya da burada yazılanlar doğru değil de bana.
Anne ne diyorsun sen? Ne yazıyormuş?
Kızım, yavrum, gençsin, tecrübesizsin. Herkes hata yapar. Biz de yaptık. Ama ananın babanın kaldıramayacağı şeyler var. Ayağının türabı olayım. Böyle bir şey yok de bana.
Anne beni meraktan öldürmeden ne olduğunu söyleyecek misin?
Bu defterde bebek mebek yazıyor.
Doğru anneciğim ama benimle bir alakası yok, merak etme. Tolga ile ayrıldık, bitti gitti. Onunla kız arkadaşı arasında bir mevzu. Çok şükür. Çok şükür Allah'ım. Çok şükür. Çok şükür.
Horoz keseceğim.
Anne yoksa sen benden mi şüphelendin? Anne inanmıyorum sana. Böyle bir şey nasıl düşünebilirsin?
Aman canım senden ne şüpheleneceğim? Zaman kötü. İnsan televizyonda neler görüyor. Ben size güveniyorum da etrafa güvenim yok.
Anne defterimi bir daha kurcalama olur mu? Çok ayıp.
Aman canım ne kurcalayacakmışım. Katip. Tövbe tövbe. Ha, ne yere bakan yürek yakan sıçanmış o. Kız gibi saçlarını beline kadar uzatıyor da yaptığına bak. Aile terbiyesi almamış. Rezil. O çocukla bir daha görüşmeyeceksin işte o kadar.
Oy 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 oy.
Masumun kanına girmiş bir de. Sırtlan suratlı. Gören de adam sanır.
Ben görmeyeyim yüzünü de şeytan görsün anne. Balta girmemiş çırak.
Ay ne dır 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 zevzekleniyorsun sen boz eşek.